E, merhabalar, e, ben psikolog Halil Emre Kösen. Yaklaşık üç senedir e, vakfımızda psikososyal destek biriminde görev yapmaktayım psikolog olarak. E, çeşitli özel sektör deneyimlerimden sonra vakfa geldim ama yaklaşık iki bin on sekizden bu yana da personel olasıya kadarki süreçte de e, vakfımızın gençlik çalışmalarında ve arama kurtarma alanında yapmış olduğu çalışmalarda e, aktif olarak görev aldım. iki bin yirmi iki yılından bu yana da psikolog olarak e, şu an Afet Yönetimi Departmanı'na bağlı psikososyal destek biriminde e, profesyonel olarak çalışmaktayım.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sivil toplum kuruluşlarının afet yönetimindeki temel rolü hakkında bilgi alabilir miyiz?
Şöyle ki aslında e, sivil toplum kuruluşları afetle alakalı hem öncesi hem sırası hem de sonrasında e, birçok alanda faaliyet gösterebilir. E, bu anlamda özellikle öncesi anlamda, yani afet öncesinde neler yapabileceği noktasında sivil toplum kuruluşlarının risk azaltma anlamında ve önleyici tedbirler noktasında e, sorumlulukları vardır. E, biz bu anlamda Afet Yönetimi Departmanı'na bağlı olan Arama Kurtarma Koordinatörlüğümüzle beraber e, şu an halihazırda üç bin altı yüz kişilik arama kurtarma ekibimiz kendi illerinde, yerelde ve e, ulusal ve uluslararası aslında e, bilinçlendirme faaliyetleri, yani afet, e, temel afet farkındalık eğitimleri e, halihazırda e, bu gönüllerimiz veriyor. Tabii buradaki nihai amacımız hem toplumsal olarak e, bu afet bilincini toplumdaki e, toplumun her tabakasına, yani o dört tane sacağı var, işte aile, okul, iş yeri ve e, kendi birey olarak bu farkındalığı sağlatarak kişilerde biz afete yönelik farkındalığı geliştirmeye, afetlerde doğru davranış şekillerini e, nasıl geliştirebiliriz hem bireysel hem toplumsal hem de e, kümülatif olarak bir toplum olarak bunu e, ilerletme yönünde sorumluluk alıyor arkadaşlarımız. E, tabii e, bu sorumluluk kapsamında da günden güne bu ekibimizin hem kendi bireysel kapasitesi hem de toplumsal kapasitemizi e, afet anlamında, afet yönetimi anlamında arttırmayı hedefliyoruz. Tabii ki yani biz İ H H İnsani Yardım Vakfı olarak e, özellikle kriz ve e, özellikle afet, kriz ve savaş bölgelerinde bilhassa hizmet vermekteyiz kurum olarak. E, ve bu kapsamda özellikle afet ve kriz bölgelerinde beslenme, aynı yardım, işte, e, sağlık hizmetleri, arama kurtarma, bunun yanında psikososyal destek gibi çeşitli alanlarda hizmet veren bir kurumuz. Geniş bir, e, tabii bu anlamda genç, bizim sadece arama kurtarmacılarımız yok, bu anlamda gönüllülüğümüz yok. İşte, e, gençlik çalışmalarında gönüllülerimiz var, kadın çalışmalarında gönüllülerimiz var, var, erkek, erkek gönüllülerden oluşan ekiplerimiz var. Bu anlamda bu bütün arkadaşlarımız, gönüllülerimiz bu geniş, geniş bir e, gönüllü yönetimi ağıyla beraber dünyada veya Türkiye'de nerede bir kriz, e, savaş, acil durum, bir afet varsa orada aslında e, bu saymış olduğum beslenme, psikososyal destek, barınma, e, aynı yardım, bazen nakit yardım, nakdi yardım gibi konularda biz e, hizmet sağlıyoruz aslında kurum olarak.
Şöyle ki biz özellikle e, afet sonrasında psikososyal destek ekiplerimizle beraber yaklaşık şu an Türkiye'de üç yüzü aşkın ruh sağlığı alanında uzman bir gönüllü portföyümüz var. Bu kişiler e, kendi alanlarında uzman, e, psikolojik danışman, psikolog, sosyal hizmet uzmanı, çocuk gelişim uzmanı e, gibi gibi çeşitli alanlardan e, meslek gruplarına e, haiz kişiler, bu anlamda uzmanlığı olan kişiler ve bizler bu gönüllerimizle beraber özellikle e, afet, afet ve kriz sonrasında e, işte akut stres bozukluğu, travma sonrası stres bozukluğu gibi e, belli başlı rahatsızlıklara karşı bu kişilerle bazen terapi hizmeti verebiliyoruz. Bazen işte afet ve kriz bölgelerinde işte iyileştirme çalışmalarında, sosyal iyileştirme çalışmalarında bulunuyoruz. E, Bu anlamda sonraki etapta psikoeğitimler düzenleyerek bölgedeki ruh sağlığı alanındaki direnci aslında arttırmaya çalışarak çeşitli hizmetlerde bulunuyoruz. Bu işte özellikle A F S D ve işte kriz durumlarından etkilenen vatandaşlar için. Ama bunun yanı sıra kendi psikososyal destek gönüllerimiz, bizim kendi diğer gönüllerimiz olan arama kurtarma ekibindeki ve vakıf çalışanlarımıza, vakıfın diğer vakıftaki diğer çalışma alanlarında hizmet gösteren gönüllerimize de çalışana destek projesi gerçekleştiriyorlar. Bu kapsamda da yine akut stres ve travma sonrası stres bozukluğuyla mücadele noktasında bu arkadaşlarımız görev alıyor. Gerekli terapiler, terapi ekollerinden, gerekli terapi yöntemleriyle beraber e, bu çalışmaları yürüterek aslında hem vakıf personeli ve kendi gönüllümüzün de psikolojik sağlamlılığını, dirençliliğini artırmayı hedefliyoruz psikososyal anlamda. Öncelikle ulusal kurumdan bahsetmek isterim bu noktada. E, ulusal anlamda e, biz e, İ H İnsani Yardım Vakfı Afet Yönetimi olarak e, birçok e, kriz durumuna ve afet durumuna AFAD koordinesiyle müdahale e, yapıyoruz. Bu anlamda e, Türkiye'deki ulusal anlamda oluşturulmuş olan akreditasyon sistemine arama kurtarma anlamında ve bes- arama kurtarma, beslenme anlamında e, akrediteyiz. Halihazırda psikososyal destek ekiplerimizin de akreditasyon süreci ulusal anlamda devam ediyor. Bu şekilde hani ulusal anlamı söyleyebilirim. Uluslararası anlamda ise Birleşmiş Milletler'in birçok çalışma organıyla e, dirsek teması halindeyiz. E, bu anlamda örnek vermem gerekirse OCHA gibi e, insani yardım alanında hizmet gösteren e, alanlarda e, ortak projeler ve çalışmalar yürütüyoruz. Evet, e, şöyle biz zaten İ H İnsani Yardım Vakfı olarak e, Türkiye Afet Müdahale Planı'nın bir parçası olarak bir e, sivil toplum kuruluşları arasında e, bu anlamda bir e, kendi bir misyonumuz var aslında afetlerde. E, başta bir önceki soruda bahsetmiş olduğum gibi e, birçok afet ve kriz durumunda özellikle ulusal anlamda biz AFAD koordinasyonuyla çalışıyoruz ve özellikle onun e, yönlendirmeleriyle ve koordinasyonuyla e, çalışmalar yürütüyoruz. E, bu anlamda yerelde zaten e, İ H İnsani Yardım Vakfı'nın sadece genel merkez özelinde değil, e, ayrıca e, yine alanda yani afet yönetimi alanında ve insani yardım alanında kendini geliştirmiş, bu anlamda hizmet göre, hizmet veren e, Türkiye'deki sivil toplum kuruluşlarıyla da e, dirsek temasımız e, devam ediyor. Yani ortak çalışmalarda bulunuyoruz. Bu anlamda ortak projeler bazı zaman yeri geliyor yapabiliyoruz.
E, birbirimize yardımlaşıyoruz e, gibi gibi aslında örnekler verebilirim. E, ulusal anlamda veya yerelde de şu şekilde aslında çalışıyoruz. E, yerelde de e, zaten bahsetmiş olduğumuz gibi bir öncekinde e, bizim kendi e, temsilciliklerimiz var. Sadece genel merkez tarafından yürütülen bir sürecimiz yok. Bunun yanında yaklaşık Türkiye'nin neredeyse e, bütün illerinde bir e, ekip yapılanmamız var. Bu ekip yapılanmasında da buradaki gönüllülerimiz veya işte e, o ilin e, yürütücülüğünü, yani o ilin sorumluluğunda uhdesinde gelişen durumlarda e, özellikle işte oradaki yerel yönetimle, işte valiliklerle de bir e, her zaman dirsek teması oluyor oradaki gönüllülerimizin de. Onlar da aynı şekilde kendileri arasında e, çalışmalar yürütüyorlar, ortak projeler yapıyorlar. Bu anlamda birbirlerini ziyaretler yapıp orada da bir yerel yönetimle de bir ilişki kurulmuş oluyor. Otomatikman e, olası bir afet senaryosunda da e, bu arkadaşlarımız hem bağlı bulunan illerdeki yerel e, ölçekli kurumlarla da hem de e, zaten biz de genel merkez olarak e, AFAD'ın koordinesini yürüdüğümüz için ortak bir e, koordine zemini bulup akabinde e, bu çalışmaları e, orada yürütmeye çalışıyoruz. Yani acil durumun e, şeyi neyse, yani özel örnek veriyorum, bir arama kurtarmaya ihtiyaç olduğunda işte genel merkezden yapılan çağrıyla beraber, daha doğrusu AFAD'ın yapmış olduğu çağrıyla beraber ekiplerimiz görevlendiriliyor genel merkez tarafından. Akabinde AFAD'ın, AFAD'ın koordinesiyle beraber çalışma sahasına çıkıyor ve hizmet veriyor. Aynı şekilde arama kurtarma değil sadece, insani yardım alanında da mesela beslenme alanında e, yine TAMP'a göre ilgili kurum ve kuruluş, koordine, koordineden sorumlu ilgili kurum ve kuruluş bizim e, beslenmeden sorumlu olan e, birimimize ulaşıyor. Yine aynı şekilde orada yerel ölçekte veya ulusal ölçekte e, bu beslenme hizmeti e, bir şekilde A F S D'ye ulaşmış oluyor aslında. Şöyle e, zaten biz İ H İnsani Yardım Vakfı olarak bir önceki e, soruda bahsetmiştim. Özellikle Birleşmiş Milletler'le dirsek temasında izlemiştim. E, bu e, tabii dirsek temasında vermiş olduğu sonuç olarak biz e, özellikle dezavantajlı grupların refahının korunması noktasında e, vakıf olarak her zaman bunu önceliyoruz. Özellikle kadın, çocuk, yaşlı, engelli gibi e, bireylerimizin e, özellikle afet durumlarında veya işte normal sosyal yaşamlarında, günlük yaşamdaki daha doğrusu ihtiyaçları noktasında bir öncelik her zaman tanınıyor. İşte e, bu noktada da e, biz İ H İnsani Yardım Vakfı olarak e, herhangi bir işte din, dil, ırk ayırt etmeksizin veya kişinin engeline e, veya işte kişinin etnik kökenine bakılmaksızın bu anlamda eğer ki bir yardım ihtiyacı varsa gerekli başvurunun işte gerek yerelde illerimiz üzerinden, merkeze de kendi merkezimiz üzerinden yapıldığı takdirde kişiler tarafından tabii ki e, bu başvurular değerlendiriliyor. E, devamında e, bu kişiler e, gerekli görüldüğü takdirde e, gerekli hizmeti hangi şeye başvurduysa, örnek veriyorum bazen beslenme alanına başvurabiliyorlar, aynı yardıma başvurabiliyorlar, nakdi yardıma başvurabiliyorlar.
Bu anlamda bu yardımlar zaten bahsetmiş olduğum birinci önceliğimiz dezavantajlı grupların bu anlamda refahının korunması olduğu için bu kişiler önceliklendirilerek akabinde yardım o kişilere ulaşıyor. Ha, diğer bir noktada özellikle gönüllülük çalışmalarımızda da bu tarz bir ayrımımız yok. Yani bizim kurumumuzda bir engelli birey çalışma her türlü kendine yer edinebilir. Yani burada her zaman şunu söylüyoruz. Yani ne olursan ol bize yine gel diyoruz. Yani bu anlamda bir e, ayırt etmiyoruz kimseyi. E, tabii ki de belli ölçülerde yine. E, burada işte kişinin engeline göre kişi kendisine uygun bir çalışma alanı bulabilir. Örnek veriyorum, gençlik çalışmalarımız var. Bu gençlik çalışmalarında bu kişi kendi kendisi gibi engelli insanlara yardımcı olacak projeler üretebilir. Veya illa engelli bir, yani kendisi gibi engelli olmasına da gerek yok. Normal toplum için yine çeşitli projeler üretebilir. Artık kendi onun vizyonuna bırakıyoruz orada çalışma isteğini ve e, bu anlamdaki kapasitesini aslında. E, veya işte bir kadın çalışmasında yer edinebilir, yer edinebilir veya bir e, işte e, bununla alakalı sosyal yardımla alakalı çeşitli projeler üretebilir. Bu projeleri de gerekli yerlere ulaştırabilme noktasında da vakfımız yine aynı şekilde bu kişilerin de e, yanında destek olmaya, refahını korumaya aslında e, çalışır pozisyonda yer alıyor. Ne demek? Çok memnun oldum.